Merhabalar, hoş geldiniz videoma. Canlar, bu videomda böyle güzel motiflerimi gösteriyorum. Hepsini yaptım. E, dört kenar yapacağım bunu. Her bir kenara yedi tane motif koyacağım. Böyle yedi yedi rengarenk. Krem bir yazmaya ekleyeceğim. Yazmanı da alayım, kenarlarını gideyim. Sonrasında da nasıl ekledim, ara kayalarını, ara yolunu nasıl yaptım. Tekrardan sizlerle güzel bir videoyla geleceğim inşallah. Böyle rengarenk çalıştım. Çok güzel oldular. Sihirli halkaya beş tane gözlemeyle başladım. beş yaprak yaptım. yediye kadar arttırdım. üçe düşürdüm. üçte kestim. Kenarına ip koymadan kontür geçtim. Böyle güzel motiflerim oldu. Bunu yazmaya eklediğimde de tekrardan video paylaşacağım eklerken. Hepinize sevgiler, selamlar olsun. Abone olmayı, videolara yorum eklemeyi unutmayın kıymetli canlar. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.